Geçinemiyor, kim geçinemiyor?
Şahsen burada şimdi
Hayırdır? Ben Almanya'da yaşıyorum. Tamam mı?
ben de geçen oradaydım.
Hoş geldiniz.
Ha, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Buyurun, buyurun.
Şimdi ben Almanya'da yaşıyorum kardeşim.
Buyurun.
2 gün oldu geleli.
Evet.
Perşembe günü tekrar döneceğim.
Evet.
Geçim sıkıntısından bahsediyor arkadaş.
Evet.
Sanki Almanya'da geçim sıkıntısı allık pallık güllük gülistanlık.
Değildir.
Alakası yok.
Değildir, değildir.
Alakası yok kardeşim.
İnanmıyorum. Güllük gülistanlık olduğuna inanmıyorum.
Aynen. Aynen öyle.
Çünkü şöyle bir şey duydum.
Hele ki bu
Orada işsizlik varmış duydum ben.
Bir saniye. Abim bir söylesin fikrini.
kardeşim bir konuşayım sen de konuş.
Heh, tamam.
Ha, tamam, burası özgür bir yer.
Bir saniye.
Tamam.
Aynen, aynen.
Herkes konuşuyor.
Buyurun, buyurun.
Şimdi kardeşim koronadan önce tam Avrupa'da bir rahatlık vardı.
Hı.
Koronadan önce Türkiye'de de bir rahatlık vardı. Bunu kim vardı?
Var mıydı?
Bunu kimse inkar etmesin. Hala da var. Bak ben burada geziyorum. Almanya'dan gelmişim.
Ne gibi bir rahatlık var burada?
Kardeşim restoranların hepsi dolu.
Dolu.
Tamam mı?
Baktınız mı kimler var o restoranlarda?
Sen ben.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, durumu iyi olanlar işte.
Sakıp Sabancı'yı görmedim.
İşte siz
Hayır bak. Sakıp Sabancı'yı görmedim. Vehbi Koç'un oğlunu görmedim.
ama hayır hayır.
Abi sen
Ya onlar oraya
Yani.
Almanya'dan geldin.
gelmez zaten. Onlar oraya gelmez zaten de sizin cebinizde euro var, gidiyorsunuz işte oraya.
Tamam. Ne alaka kardeşim?
He? Ne demek ne alaka?
Yok ben şunu söyleyeyim abi.
Tamam da yani. TL kazanan da oturuyor orada.
Hı? TL kazanan oturuyor.
Evet.
Yani siz diyorsunuz ki mesela 11.400 lira asgari ücret alan bir vatandaş, 7.500 lira emekli maaşı alan bir vatandaş, <laughs> o restoranlarda onlar mı oturuyorlar?
Evet. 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 Kardeşim Almanya'da da 2000 euroya kusura bakma geçinemez.
Kim oturuyor abi orada? Hı.
Abi nasıl geçinemez?
Burada. Ya kardeşim
Alım gücü yüksek orada.
Abicim hayır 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 abi.
ben sen
Orada da şimdi bak bak nasıl bak abi doğru söylüyor.
Hayır ben 50 euroya gidip orada
Diyor ki bak bu abi doğru söylüyor.
her şey ucuz orada ya.
bir konuşayım kardeşim, bir
Bak bir saniye bir saniye. Ben
Ama yanlış
konuşayım sen de konuş.
bir saniye bir saniye
bilgilendiriyorsun.
Hayır, ne bileyim yanlış bilgilendirdim.
bir saniye. Bak şimdi bak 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 bir saniye abi.
Hayır bak ben de Avrupa'dan daha yeni geldim.
Yanlış dedi.
Bir gün oldu.
Ona göre doğru, sana göre yanlış.
Bak bak bu abi
Hayır,
Dur bakalım.
doğru söylüyor bak.
neresinden geldin? Hayır bir dakika.
Anlatsın abi, abi
Burada he.
Oranın alım gücü yüksek.
anlatsın bir saniye. Bir saniye.
Yani
Ben size bir sorayım abi.
Ya.
Japonya ile Türkiye'yi kıyaslayabilir misiniz? Japonya ile Türkiye.
Mümkün değil.
Kardeş bak ben konuşuyorsam
kesinlikle.
Sizin bilginiz var galiba.
konuşayım, konuşmuyorsam gideceğim ben.
Var tabii. Ben kaldım orada.
He bir konuşsun.
Konuşmuyorsam ben gideceğim.
Yok sen abi müdahale etmeyin.
Tamam mı? Bana bir müsaade et.
Abi sen anlat abi.
Tamam ben anlatayım.
Güzel abim benim, anlat sen.
Bak ben sana
Sen bize Almanya'nın perişaniyetini bir anlat bize.
bak kardeşim perişan demiyorum ben sana.
Almanlar şimdi buradaydı.
Bak ben sana ne Almanya perişan diyorum ne
Abi biz burada perişanız, onlar da, siz de orada perişansınız.
kardeşim bak bana bu mikrofonu uzattıysan konuşmama müsaade et.
Öyle demedik mi biraz önce? Tamam. Ediyorum işte abi.
Ama bak araya girme, ben bir anlatayım.
Aa, ben muhabirim, girerim abi.
Tam gir ama Girmesin.
Ama onlar girme, onları engelledik.
Ama bak şimdi.
Bak onlara ben girerim, muhabir olarak girerim. Buyur.
Tamam eyvallah.
Sen anlat, ben dinliyorum.
Ama şimdi bak Avrupa'ya gittin mi sen dostum?
Ben doğuya gittim abi.
Ya Doğu dedin.
Japonya.
Japonya.
İyi güzel.
Almanya gibi ekonomisi olan bir ülkede yaşadım ben de.
İyi güzel. O zaman bilirsin yani.
Buyurun. Anlat, anlat, biliyorum.
Şimdi bak ben diyorum ki bak koronadan önce tamam mı?
Gurbetçiliği de biliyorum. Hı.
Avrupa iyiydi.
Hı.
Bunu inkar etmiyorum bak.
Tamam.
Ben 30 yıldır orada yaşıyorum. Koronadan önce
İşte abi bak soru soruyorum. Güzel.
sor.
Koronadan önce iyiydi Almanya.
Evet.
Koronadan sonra Almanya'da bir bozukluk oldu.
Evet.
Ne gibi bir bozukluk oldu bize anlatır mısınız?
Anlatayım kardeşim.
Buyurun, buyurun.
Her şeyde ev kiralarından, araba fiyatlarından, Gıda fiyatlarında, tamam mı?
Hı.
Tekstil fiyatları hepsinde bir fiyat artışı oldu. Almanya'da korona öncesi enflasyon %2-3 iken koronadan sonra %8-9'a çıktı.
Hı.
Bak.
Tamam, tamam.
Ne kadar çok.
Aynen, aynen doğru söylüyorsun.
Ha, bak buyur bu arkadaşlar.
Doğru söylüyorsun.
Ha, anlatıyorum.
Doğru söylüyorsun. Bak yani bu doğruyu söylediğin için seni tebrik ediyorum.
Ben kardeşim
Çok büyük zam olmuş abi.
He. Yok. Bir saniye abi, bir saniye.
kardeşim bak Almanya'ya göre de o enflasyon ona çok.
Sen söyle abi, doğru söylüyor abi. %8 doğru söylüyor.
Ona çok. Almanya'ya göre de o enflasyon ona çok.
Hı.
Şartlarına göre çok diyor.
Ha, ben sana oranın şartlarına göre de o çok.
Beyin var. Yaşamadığın için orada bak bu adam yaşamış orada 30
Tamam.
Ben de
senedir.
Bir saniye, bir
30
beyim var ya.
saniye, bir saniye.
sene yaşamış, orayı anlatıyor yani.
Abim konuşacak, bir saniye.
Kardeşim beyin hepimizde var.
Tamam.
30 sene yaşadım orada diyor.
Değil mi? O Allah'ın bir ikramı, beyin hepimizde var.
Evet abi, tamam doğru. Evet, anlat o zorlukları bize abi.
Ha, anlatıyorum.
Evet.
Koronadan önceki dediğim gibi Almanya enflasyonu %2-3 iken şu an 9-10. Tamam mı kardeşim?
Evet. Tamam, biliyoruz. Doğru.
Türkiye'de de koronadan önceki enflasyonu atıyorum yüzde kaçtı? 12-13 müydü? 15 miydi?
15, 16, 18 civarında.
Atıyorum. Şimdi de oldu atıyorum %70-80.
Hı.
Yalnız kıyaslarken Almanya gelişmiş bir ülke, Türkiye gelişmekte olan bir ülke. Türkiye'yi kıyaslarken Almanya ile değil, Türkiye'nin sınıfındaki ülkelerle kıyaslayalım gelişmekte olan.
Aynen öyle.
Kim bunlar? Arjantin, Brezilya, Şili, Peru. Bugün Arjantin devalüasyona gitti. 1 dolar orada, 1 euro orada 380 Arjantin pezosu.
Hı.
Burada 1 doların 20 küsür lira.
Hı. 27 lira.
Ben Çekoslovakya'ya gittim, Prag'a gittim. Tamam mı?
Hı.
Türkiye'de 17 liraydı. Yani 1 euro, 1 euro, 1 euro, 1 euro, 1 dolar her neyse.
Dolar. Ha, 1 euro, 1 euro. Evet. Evet.
17 liraydı. Çekoslovakya'da 23 liraydı oranın kendi parası. Bak Avrupa ile Almanya'yla bitişik bir ülke burası. Bugün hani Türkiye'yi eleştirirken iyi yönlerini de görelim.
Şöyle diyelim, euroyu atalım bir tarafa.
Attık.
Bir Bulgar levası, bak bir Türk lirası 9 Bulgar levasıydı.
<laughs> Evet. Evet.
Şimdi bir Bulgar levası 15 Türk lirası. Buna ne diyorsun?
Bir Bulgar levası, Bulgaristan'da leva kalmadı, o da Euro'ya geçti.
Evet. Hı.
Evet.
Buyurun.
Var levası var abi.
Ya hayır hayır. Ya ama yani sen yurt dışında.
Euro Bulgaristan'da.
Gel. Gel. Gel.
Evet.
Ne kadar asgari ücret?
Bulgaristan'da asgari ücret bilmiyorum. Ben de size soruyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ben bir şey söyleyeyim abi.
Bir sor.
Ama Bulgarların Edirne'ye gelip alışveriş yapıp geri döndüklerini biliyorum.
Türkiye 1 milyoncu çünkü daha ucuz.
Yağmalıyorlar.
Burası daha ucuz çünkü.
Hı? Onların parasına göre ama cebindeki paraya göre daha ucuz.
Tamam ama dövize göre de çevirdiği zaman burası daha ucuz.
He.
Kardeş, ben sana o zaman şunu da söyleyeyim.
Buyur abi. Buyur abi.
Ben İtalya'ya da gittim. İtalya'da çok Türk gördüm alışverişe gelmiş olan. Buyur.
Çok Türk ne kadar mesela? Kaç tane?
Sen Bulgaristan'a geleni tamam söylüyorum işte.
Kaç tane abi? Çok dediğin kaç tane?
Ya çok dedim yani gör.
200, 200 kişi, 300 kişi, 3000 kişi.
Ya kardeşim
Abi bu ülke 85 milyon, gözünün yağını yiyeyim ben senin ya.
dostum Bulgaristan'ın da atıyorum 40 milyonsa 40 milyonu da gelmiyor Türkiye'ye.
40 milyon değil, 7, 6 milyon 7.
Yani bunu da çarpıtmayalım yani.
Edirne'ye git de bir gör bakalım ne geliyorlar.
Bulgaristan'da da alım gücü olan geliyor Türkiye'ye veya olmayan da olabilir, adam parası euro.
İkincisi bak bir de Türkiye'yi eleştirirken, ekonomiyi eleştirirken Türkiye'nin
Türkiye'yi kimse eleştirmiyor abi.
Bulgar'da 1 euro ise Türkiye'de 50 sent.
ya eleştirebiliriz bak.
Öyle düşün.
Hayır, Türkiye'yi değil bak. Türkiye lafını çık bir kere.
Kimi eleştiriyorum o zaman?
Türkiye.
Yönetim.
Eğer ki bir ekonomik yönetimi eleştiriyorsun, bu Türkiye'yi eleştirmek anlamına gelmez.
Tamam peki o zaman şöyle söyleyeyim ben sana.
He, buyurun. Buyurun şimdi.
Bugün Bulgaristan'ın başında veya Almanya'nın başında herhangi bir terör örgütü yok.
Hı.
Herhangi bir ekstra harcadığı bir şey var mı?
Abi Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bu İçişleri Bakanlığı döneminde dedi ki teröristlerin sayısı 100'ün altına indi.
Evet.
Ayakkabı numaralarını bile biliyoruz dedi abi.
Tamam, evet. O Türkiye içinde ama sana tehdit nereden var şu an?
Kalmamış abi. He? Nereden var abi?
Suriye'den var mı?
Hı?
Suriye'den var mı? Ben sana soruyorum.
Bilmiyorum abi, sen
Aşağı savaş, yukarı
Nasıl bilmiyorsun
anlat abi.
savaş, solun Yunan, sağın Ermeni.
sen bu Türkiye'de yaşıyorsun, nasıl bilmiyorsun? Basınım diyorsun yani. Sen bilmezsen ben mi bileceğim? Türkiye'den sana şu an Suriye'den tehdit var mı? Var.
Var mı?
Ya var, nasıl? Yok mu kardeşim Suriye'den?
Var tabii, nasıl yok abi gözünü seveyim.
İyi de bu gelen 5 milyon, şimdi sen şimdi buraya 5 milyondan Suriyeli aldın.
Terör örgütü.
Bunların güvenlik soruşturmasını yaptın mı?
Biz güçsüz bir devlet miyiz biz abi?
Güçlüyüz, çok güçlüyüz.
He?
Çok güçlüyüz.
Neden korkuyoruz? Bir terör örgütünden mi korkuyoruz yani?
Ya terör örgütünden korkmaz.
Hı?
Devlet korkmaz terör örgütünden.
Hı.
Dostum niye korksun?
Terörle mücadele eder.
Ha? Niye korkayım ben terörden ya? Devletin askeri var, tankı var, silahı var, her türlü imkanı var. Niye korkayım?
Abi bu PKK dediğin olay, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Korksaydım ben Suriye'ye girmezdim. Bak Suriye'ye girmez, operasyon yapmazdım dostum.
Bu PKK denilen olay bu son 10-15 yılda çıkmadı.
Evet. Çıkmadı.
40 yıldır biz mücadele ediyoruz ve bundan bu 20 yıllık dönemin öncesinde bu teröre çok daha fazla para harcandı.
50 yıldır var. Evet biliyorum. Evet. Evet. Hala da harcanıyor.
Olağanüstü hallerde biliyorsunuz oradaki personellere çift maaş ödendi.
Hala da harcanıyor. Normal.
Şimdi belki de daha da azalmış olabilir yani.
Normal.
He?
Ha ne azalmış?
Yani o zaman altından kalktık da şimdi niye kalkamıyoruz? Güçlü bir ülkeyiz ya biz abi.
Niye kalkmadık mı dostum?
He?
Terör saldırısı var mı şu an Türkiye'de?
Abi kalkmadık demiyorum ben yani.
Ne zaman? Ya dostum.
İçişleri Bakanlığı'nı bombaladılar ya. Daha var mı diyorsun?
Ya dostum.
İçişleri Bakanlığı'nı bombaladılar ya.
Dostum Avrupa. Eyvallah onu anlıyorum. Avrupa'da da var bugün saldırı oluyor. %100 kaldıramazsın. Terör bitirebilir misin %100? Nasıl? Nasıl? Dostum İsveç'te asker sokağa iniyordu geçen olaylarda.
Abi öyle gelir misin?
İsveç.
Sayın abi ne diyorsun?
İşte ben de onu anlatıyorum.
Terör niye bitmiyor?
Ekonomi niye geri kaldı diyor da.
Ateşi devamlı harlı tutacaksın ki millet diri kalsın.
İsveç Başbakanı kim öldürdüğünü sorsana.
O beni ilgilendirmez.
Ateşi harlı tut. Abi ateşi harlı tutacaksın ki insanlar korktuğu zaman diri.
O beni ilgilendirmez. Tamam dostum benim işim var şimdi.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Sor.
Enflasyon %60 dedin. Sen Türkiye'de mi yaşıyorsun ya dışarıda mı yaşıyorsun?
Daha fazla bence.
Dışındayım. Sen %60 olduğuna inanıyor musun enflasyonun?
Ya %100 olsun. Ne oldu?
Ne yüzde? Geçen sene 18 lira aldım. Barbunya bu sene 60 lira kilosu. O hükümetin enflasyonu. Benim enflasyon burada.
Dostum geçen sene ben Almanya'dan aldığım bir zeytinyağı, sıvı yağ, tamam mı?
Ha, ha.
89-90 sentti. Şu anda alıyorum 4 euroya. Ekonomik enflasyon kaç olmuş? 1 euro de
4'e katlamış.
Bir ürünle enflasyon belirlenmez beyefendi.
Benzin kaç para abi orada sorması hep?
benzin bak.
Bir dakika, 2 euro değil mi?
Benzin evet.
En düşük normal 1500 euro değil mi?
40 lira.
Ne?
Almanya'da. En düşük aylık.
Aylık mı?
2000 euro diyorum ben sana. Evet.
2000 yani orada bir askeri çalışan birisi 1000 litre benzin alır. 1000 litre.
Dostum sen sadece benzin yiyip
Bir dakika abi.
Abi adamlar
içip mi geçiniyorsun?
Abi ekonominin can damarı bu.
sanayisini 100 yılda kurmuş güçlü bir ülke.
Ya ne alakası var ekonomi canlı var.
Gözünü seveyim.
Evet.
2000 euro, 1000 euro, 1000 euro, bir dakika 1000 euro, 1000 litre benzin alır.
Nürnberg'de.
Türkiye'de asgari ücret kaç para?
Dostum.
12 bin lira. Böl 40'a. Ondan sonra konuşuyorsun Avrupa'dan. Benim bak her zaman söylüyorum, benim imkanım olsun var ya, yurt dışında bir yıl yaşayan Türk vatandaşlarının hiçbirine oy hakkı vermem ya.
Ya niye vermiyorsun kardeşim? Hayırdır?
Abicim orada oturuyorsun. Gelsene Türkiye'ye.
Niye ya?
Düzenin bozulmasın dersin.
Ya ne alaka kardeşim yani?
Niye gelmiyorsun orada?
Ya ne alaka?
Tabii 30 lira.
Kardeşim sen sadece benim oraya...
He.
Adam parasını burada harcıyor şeye geldiği zaman, tatile geldiği zaman.
Hani Brezilya'ya gitse ne harcayacak?
Ne Brezilya'ya ne girsin? Burası vatan değil mi? Burada harcıyor.
Tamam buraya gelince harcayacak da bedava mı verecek? Öpücük mü verecek burada çalışanlara?
Ya ne burada harcıyor
Ya kardeşim
Ha.
parasını?
bak ben şuna karşıyım, tamam mı? Böyle Avrupa'dan birisi gelip konuştuğu zaman diyor ki gel sen burada yaşasana.
Abi bir dakika şimdi.
Kardeşim sen bili bak
Sen şimdi buranın şartlarını biliyor musun?
Şimdi abi bir saniye, bir saniye abi.
Ben 18...
tek tek konuşalım, tek tek konuşalım.
Şimdi kimse yok, kimse sana gel burada yaşa demez.
Biraz daha acelem var. Evet.
Ama
Diyor, diyor, diyor. Evet buyur.
bak ben söylüyorum şimdi.
Tamam buyur.
Beni muhatap al. Beni muhatap al. Ama sen şimdi bana dersen ki biz Avrupa'da çok zor şartlarda yaşıyoruz. Siz burada daha rahatsınız, daha iyi geçim sağlıyorsunuz bana dersen, ben de hayır dersen diyorum.
Demedim onu. Deme, evet. Evet.
Dersen diyorum. Ben sana böyle demem normal değil mi?
Evet.
Değil mi?
Normal. Sen de dersin ki gel burada yaşa dersin.
Ben de bazı gurbetçi vatandaşlar diyorlar ki biz orada sürünüyoruz.
Sürünen de var ama.
Sıkıntı yaşıyoruz.
Evet.
Sıkıntı yaşıyoruz.
Evet.
Sürünen varsa ben de ona diyorum ki sürünüyor musun orada kardeşim?
Var, var.
Çık gel buraya desem bunda bir sakınca var mı?
Yok.
Ben sana niye diyeyim abi? Sen şikayet etmiyorsun ki oradan.
Peki ben de sana
Sen oradan şikayet edersen o zaman ben derim ki burası vatan, dön abi buraya derim ben sana.
şöyle bir örnek vereyim.
Buyur. Buyur.
Sen şimdi devlete müracaat etsen, desen ki ben pasaport istiyorum kardeşim. Yurt dışına gideceğim. Eğer sen hırsız, terörist, anarşist, kaçak değilsen değil mi?
Evet, alırsın pasaportunu.
Gidersin emniyet müdürlüğüne pasaport alırsın.
Alırsın pasaportunu. Hı.
Git kardeşim o zaman. Hı?
Bize vermiyor ki.
Hayır, git kardeşim o zaman Avrupa'ya.
O da bize
Bana mı diyorsun?
Tutan mı var? Sana buna buna hani diyorlar ya Avrupa'ya giderim.
Pasaportunu buradan aldın da oradan sana vize verecekler mi abi?
Gidemiyorsun bak işte işte gidemiyorsun. Niye gidemiyorsun? Hayran hayran izlediğin Batı sana vizeyi bile çok görüyor, vermiyor. Hadi git.
Neden böbürleniyoruz peki o zaman?
Neye?
Bak yurt dışında yaşayan bir insansın.
Tamam.
Yurt dışında. Senin orada vizen var.
Evet.
Turist vizesiyle giden bir insan, bir vatandaş.
Evet.
O immigration o pasaport kontrolde polisin önüne o Türk pasaportunu koyduğun zamanki davranışı nasıl?
Türk.
Bir Amerikalının, bir İngiliz'in, bir Fransız'ın koyduğu zaman davranışı nasıl?
Surat ekşi.
Bana anlatır mısın abi? Ben bunu yaşadım.
Anlatayım abicim. Nerede yaşadın?
Japonya'da.
O Japonya.
Hı.
Ben Japonya'yı bilemem, konuşamam onun hakkında. Ben sana bak tamam.
Fark etmez ki. Fark etmez ki Avrupa'ya da gitsen.
Sen bana Avrupa'yı dostum sen bana Avrupa'yı mı sordun?
Avrupa'ya da gitsen.
Ben 30 yıldır Türkiye'ye giriş çıkış yapıyorum. Almanya'da Alman polisinden herhangi bir şey görmedim.
Görmezsin.
Bak şunu diyorum ama sen Japonya'da görmüş müsün?
Görmez. He?
Vatandaş oturum var mı abi?
Sen Japonya'da gördün mü?
Vatandaş oldun abi.
İçinde değil, içinde değil. Ülkeye girişten bahsediyorum ben.
Ya işte onu diyorum ben de. Bak ben de onu diyorum.
Ülkeye girişten bahsediyorum.
Burada pasaportumu uzattığım zaman hatta ki daha önceki senelere nazaran şu an Türkiye Cumhuriyeti'nin pasaportu daha bir değerli.
Hı. Şu anda siz kendinizden bahsediyorsunuz.
Dostum ben aydan bahsetmiyorum. Ben yaşadığım ülke Almanya.
Bir dakika abi bak abi bak benim, sen detaya girme.
Sen bana Alman polisini sordun. Ben sana onu anlatıyorum.
Benim sorduğum soruya direkt cevap ver. Nokta atışı.
Benden bahsediyorum.
Bak sen kendinden bahsediyorsun.
Evet.
Sen şimdi Almanya'ya buradan gittiğinde pasaportu koyduğunda daha mı itibarlı olduğunu düşünüyorsun?
Kendimden bahsediyorum. Evet. Evet.
Neden? Çünkü senin oturumun var zaten orada.
Ya kardeş vatandaşı değilim.
Zaten vatandaş değilse bile oturumun, abi oturumun var mı?
Değilim. Vatandaşı değilim. Sadece oturum.
Oturumu olmayana hiçbir memur öyle bakamaz zaten. Ben diyorum ki turist vizesini al buradan git.
Ya tamam kardeşim, turist vizesiyle gelip
Ya ama
Yanıltmayalım bak abi.
bak yanıltmıyorum ya,
Doğruları konuşalım. Bak bu
Şimdi o pasaporttan
yanıltmıyorum.
yaşa gelmişsin.
Bak
görebiliyor değil mi?
Hı?
Oturumun olup olmadığını görüyor değil mi?
dostum.
Tabii tabii görüyor tabii.
Görüyor. Dostum bak bana bir soru soruyorsun, tamam mı?
Heh.
Daha cevabını vermeden ağzından alıyorsun.
Buyur ver abi cevabı.
Bak.
Şu olmadan sen oraya kolay kolay giremiyorsun.
Tamam mı?
Oturum kartı olmadan Türk pasaportuyla seni adam yerine koymuyorlar.
Bakayım kardeşim. Tamam bu adam da Almanya'da. Kasa şey mi oturumu?
Anladın mı?
Türk pasaportuna bakmıyorlar.
ID kart diyoruz biz ona.
Oturum kartı.
Ben geçenlerde İtalya'ya gittim. Geçen hafta İtalya'ya gittim.
Dostum benim acelem var.
Valizleri köpekler eşeliyor.
Benim soracağın soru yoksa ben gideceğim.
Bak valizi
Teşekkür ederim.
Araban var mı senin?
Peki.
Var kardeşim.
köpekler eşeliyor yani.
Otobanlara para veriyor musunuz? Otobanlara. Otobanlara para ödüyor musunuz?
Ben Almanya'da
Abi son bir soru sorayım o zaman. Abiye son bir soru sorayım.
Bir şey söyleyeceğim.
sor.
Abi
Sor.
Türkiye'deki araba alım gücü ne kadar? Şimdi ne kadar?
adamların kendi arabası. Mercedes onların, Audi onların, gözünü seveyim.
Geçen seneki bir şey söyleyeceğim. 5 yıl önceki arabada alım gücü ne kadar? Şimdi ne kadar?
Almanya'da Euro'dan önce tam onu ben bilemem.
Hayır, Türkiye'de.
Ben burada yaşamıyorum. Onu sen sor, cevabını sen vereceksin. Bana soruyorsan Almanya'daki durumu, ben sana Almanya'dan bahsedeyim.
sen kaç yıldır Almanya'dasın?
30 yıldır dedim.
30 yıldır Almanya'dasın. Şu an orada sıkıntı yaşıyor musun?
Ekonomik açıdan yaşadığım anlar oluyor.
Yaşadığın anlar oluyor.
Tek çalışsam daha sıkıntı yaşarım.
Yani şu an şöyle, o zaman şöyle sorayım. Orada mı olman şu anda daha senin için rahattır? Şu an burada mı olman daha rahattır?
Dostum.
Mesela gel ben sana iş vereyim.
Evet.
20 milyarda maaş vereyim. Gelir misin buraya?
Evet. 20 milyar bak.
Bak 11.400 değil, 20 bin lira ben sana maaş vereceğim.
Tamam ben anladım bak.
Gelir misin abi? He?
Ben
He? Abi bir saniye gelir ya, kendi cevap versin.
ya kardeşim ben bir cevap vereyim ya.
Kendi cevap versin.
Allah Allah.
Ver, söyle abi.
Yani sen bana 20 bin lira mı veriyorsun?
Evet.
Ben sana peki. Ben sana oradan bir kıyaslamayla bunu açıklayayım.
Buyurun.
Şimdi ben oradan tek çalışsam, tamam mı?
Hı.
Tek bir kişi çalışsam 2000 euro aylık alırım.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ben sana örnek veriyorum.
Evet.
En kötü ev 800 Euro'dan başlıyor bak.
Abi ne yaptın ya?
Ne yaptım kardeşim?
500 Euro'dan başlıyor.
Nerede? Sen nerede yaşıyorsun?
Berlin'de tabii canım.
Berlin'de bir de. Ya bırak Allah aşkına.
Sen gidip de Göbek'te kalırsan, hayır bir dakika.
Güzel Düsseldorf'ta 1000 euro, 1000.
Sen yo ben şunu söyleyeceğim.
Ben kendim Düsseldorf'ta kalıyorum, 1000 euro.
Sen hayır İstanbul'da Boğaz'da kalmak var, Bağcılar'da kalmak var.
Sen Berlin'de 500. Kardeşim geçen hafta
Sen gidip kötü iyi yerde niye kalıyorsun?
ben Berlin'deydim, tamam mı?
Kardeşim sen varsa bana söyle, Berlin'de ben kalayım.
Geçen hafta kimi şimdi yapıyorsun?
Abi kiralar semtlere göre değişir. Bu dünyanın her yerinde böyle.
Tamam öyle kardeşim.
Tamam.
Bana bak, bana eğer şu arkadaş Almanya Berlin'de en ücra sokağını söylüyorum bak. Kreuzberg'ini söylüyorum. Bana bul abi 500 liraya ev.
Bulayım.
Bul. Sen ne diyorsun ya? Allah aşkına.
Neyse şimdi bir şey yok.
Ben sana bak tam soruna geliyorum.
Şimdi var ya bu sizin röportajınızı Almanya'daki gurbetçi arkadaşlarımız okuyacaklar.
Evet.
Onlar yorumlara yazacaklar.
Yazsın abi.
Oradan gerçeği vatandaşımız öğrenir, ona göre yorumlar.
Yazsın. Görsün, görsün. Hay hay görsün.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Oldu, sağ ol.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sen, bir şey diyordu bir arkadaş. Nereye gitti o? Yok yok.
Ya abi sen
Yok yok. Ha gel abi gel. Şimdi sözünü kestik. Abimizin bir şey diyordun. O kaldığın yerden sen ne demek istiyorsan onu söyle bize.
Şöyle söyleyeyim, ben sürekli yurt dışına çıkıp gelen bir adam. Gayrimenkul işimiz var bizim. Yurt dışında da şubelerimiz falan var. Şimdi buradan yurt dışına gittiğinde biz ki ayda iki kere üç kere geliyorum ben oraya. İtalya, İspanya, İngiltere, Fransa, Almanya. Almanya dahil, İngiltere, Fransa dahil eğer ki oraya turist olarak gidiyorsan abi o çantan köpekler eşeliyor. Özellikle Yunanistan ki Yunanistan'daki artık biz oradaki memurları bile tanıyoruz.
Oturumun varsa bunu yaşamazsın.
Oturumun varsa kralsın, bir sıkıntı yok.
He, turist vizesiyle gidersen ben de onu anlatmak istedim.
Turist vize, biz turist vizesiyle gidiyoruz. Ki bizim bir arkadaşımın diplomatik vizesi var. Diplomat vizesi var. Diplomat vizesinde bile bu durumları yaşadığı dönemler oluyor.
Şimdi itibarımız arttı diyor arkadaş da biraz önce.
Özel Hayır öyle bir şey yok. Hayır hayır öyle bir şey yok. Şimdi bunu şimdi gerçekleri düşünmek lazım.
Yani gerçekleri söyleyelim, değil mi?
Gerçekleri konuşmak lazım. Şimdi biz
Sana bak Almancı buldum bak. Almanya'dan ev kirası kaç aymış sor. 1000 euro diyor.
Tamam abi.
Bak 1000 euro diyor.
500 euro diyen arkadaş gelsin ki o konuşsun şimdi, bak ne diyor bak.
Beyefendi, beyefendi gelir misin? Yok yok sor bir. Sen
söyleyeyim sana. Bunlar hepsi hikaye. Kardeşim 2000 bak 5 babacım bak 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 güzel babacım.
1400 euro diyor ev kiram, 1400 euro diyor bak. Bak öbürü de Almanya'dan bak şu arkadaş, sor ona da sor.
Sen yaş kaç senin baba?
500 euro.
Senin yaş kaç?
Ne?
Senin yaş kaç?
55.
55. Ben de 40
Evet.
Kimin 1400 liraymış abi kirası?
yaşındayım.
Buyur. Buyur.
Abi sen 1400 euro kira mı ödüyorsun?
Evet. Evet.
Buyur.
Sağ kuru kira.
Geliriniz ne kadar?
Yüksek biraz.
Heh, tamam, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Okuduğumuzda da okursanız işi tamam işte okursanız öyle.
Teşekkür ederim. Ben cevabımı aldım.
Okursanız öyle.
Yani cevabımı aldım.
Asgari ücret 12 euro.
Nasıl bir evde oturuyorsunuz?
Ama bak siz az önce
O asgari
Bir dakika, bir dakika.
bana asgari ücretten gittiniz.
Nasıl?
ücretten gideriz abiye.
Anlamadım.
Abi asgari ücretten gittiniz.
Ya burada da var yani. Burada diyoruz.
Hayır. Şimdi şöyle bir şey var. Çarpıtmayalım.
Şimdi burada bir şey söyleyeyim.
Gerçeği konuşalım.
Burada Türkiye'den bahsediyoruz aslında ama gurbetçilerimiz geldiği için mecburen böyle bir kıyaslama söz konusu oluyor.
Evet. Evet. Tabii.
Burada asgari ücret 11.400 lira.
Hayır.
Aa bak ama sözümü bitireyim.
Tamam. Hayır, sözümü bitirmenize gerek yok.
Abi sözümü bitireyim.
Hayır, çarpıtıyorsunuz ama konuları.
11.000. Neyi çarpıtıyor? Abi bitirmedim ki, nasıl çarpıtıyor?
Evet. Tamam, şimdi bak, şimdi şöyle bir şey var.
Nasıl anladın çarpıtacağım abi?
Hayır, şöyle bir şey var. Burada genelde çarpıtılıyor olaylar.
Kaç para maaş alıyorsun baba?
Efendim?
Kaç para maaş?
Abicim ben şimdi okuduğuma göre burada şimdi orada Ben Heilbronn'da kalıyorum.
Hangi şehir? Almanya mı?
Heilbronn.
Tamam.
Stuttgart'a yakın.
Kaç para kira ödüyorsun?
1400 euro. Ama kuru kira.
1400 lira kira ödüyorsun. Tamam. Ne kadar? Nerede? Maaşı kaç para?
Yüksek biraz.
Ne kadar söyle baba.
Ha şimdi ne kadar yüksek yüksek.
Açık gel, açık gel söyle.
Açık mı geleyim?
Abi 5-6 bin eurodan fazladır yani.
Açık gel baba.
Yo 5'er altı değil.
10 bin var mı?
10 bin değil.
6 bin var mı?
5'in altında.
6 bin euro. Tamam.
5'in altında. 5'in altında diyorum, 6 diyorsun.
Şimdi tam 5 bin euro de. Tamam 5 bin euro.
5'in altında evet. 5, tam 5 değil.
4 bin de ya.
Abi 4.000 alsa bile geçinir abi yani.
Ya 4 bin euro de.
Hayır, geçinmemde şey yok.
Şimdi bu adam bak dinle dinle bak bir saniye.
Alamaz 4000 ya. Mühendis Var demedik
Geçinmemde sıkıntı yok.
Bak
zaten abi. Var demedik.
Geçinmemde sıkıntı yok.
babacığım sen beni bir dinle.
Bak geçinmemde sıkıntı yok.
Bak Türkiye Cumhuriyeti'nde bu adam 50 bin lira maaş alsın.
Geçinmemde abicim bak biliyorum. Ben her sene 3 yıl geliyorum.
Bak bu adam 50 bin lira maaş alsın.
Ben her yıl 3 yıl geliyorum. Bak.
Şurada arka tarafta 20 bin lira kiraya para öder bir artı bire.
Biliyorum. Biliyorum. Bak benim halamın oğlu var. Kartal'da kalıyor.
30 bin lirayla 30 bin lirayla bak 20 bin lira bir artı bir öder.
15 bin lira veriyor. 15 bin lira veriyor. Biliyorum ya. Hayır biliyorum.
30 bin lirayla da hafta sonunu getiremez, ay sonunu.
Hayır. Hiç sıkıntı yok. Bak hayır sadece bak şimdi bak o kardeş geldi dedi ki ben dedi ki ben Berlin'de 500 euro veriyorum dedi.
İstanbul için söylüyorum. Doğru mu? 30 bin lirayla sen İstanbul'da ay sonunu getiremezsin bak.
Ben kendi başıma Regensburg ilinde bir odaya 500 euro verdim.
Ya ben getiremiyorum.
Yani semtten semte değişiyor. Münih'e git, Münih'te daha pahalı.
Bak ben 35 bin lira bak ben önünde duruyorum ben.
İstanbul tabii ki de pahalı. Hiç sıkıntı yok.
Fark eder.
Fark ediyor.
Şehire göre, semte göre fark eder.
Şehre göre abi. Şimdi şöyle bir şey var. Münih'e git. Mesela Münih Almanya'nın ya da Berlin diyelim büyük şehirler. Bunların hepsinde metrekaresine göre ayrı ayrı şey verirler yani kira verirler.
İstanbul'da euroya vur yine Almanya ile aynı. Kiralar.
Şimdi ona vurmuyorum ki. O birim
Bak gelirinin ama senin
Adam gayet
başka,
yüksek.
aslında şey
bu birim başka.
İstanbul'dakinin değil.
Birim birim başka. Şimdi birim birim bakmak lazım abi.
Sen 5 bin lirayla
Bak şimdi doktoru diyorsun. Hayır birim alım gücü tam doğru. Birim birim fazla. Şimdi orada enflasyon var. Burada da enflasyon var. Koronadan sonra abicim bak cidden diyorum bak.
burada %1500, %2000, %5000'e çıktı. Tamam Avrupa, Almanya'da da var. Bunu kabul ediyoruz.
Hayır hayır dünyanın genelinde var.
Zaten sıkıntı yok bunda.
Esenyurt'ta kira 10 bin lira, 12 bin lira.
Dünyanın genelinde var.
Esenyurt ya.
Bak ben Çek'e de gittim. Geçen Çin'e gittim. Her yerde var.
Var zaten. Bununla ilgili bunu zaten hiç kimse söylemiyor.
Her yerde var. Şimdi biz bunda sıkıntı yok.
Türkiye'de
Türkiye'de biraz abartılıyor. Mesela Almanya'nın bak şimdi açın. Siz nereden geliyorsunuz?
abartılmıyor.
Nereden geliyorsunuz?
Ben Türkiye'de yaşıyorum da Avrupa'da da birçok işimiz var.
Almanya'da mı? Bak Türkiye, Avrupa bak şimdi sizin de burada kaç kişisiniz?
Avrupa'daki bir saniye. Soru ama soru ama
Hayır abicim kaç kişi? Ben bir soru soracağım. Ben bir soru soracağım. Bak ben bir soru soracağım bu kadar.
Kendince kendini savunuyor ama bir yandan da
Ben bir soru soracağım. Hayır.
İktidarı mı savunuyor arkadaş?
Neyi?
İktidarı mı savunuyorsun?
Hayır. Ben iktidar
Yani sen iktidarı mı savunuyorsun?
şu an onu konuşmuyoruz.
savunmuyorum. Ben sadece hayır
İktidar muhalefet konuşmuyoruz şu anda.
Ben işim
şimdi Avrupa ile Almanya ekonomi değil, Türkiye ile Avrupa'yı kıyaslayalım yani.
Şu an ekonomiyi konuşuyoruz.
Şimdi burada hani medya ya da sizler ya da ne bileyim YouTuber'lar konuşurlar.
Gelirler derler ki Avrupa'da faiz, şimdi bu da şimdi Merkez Bankası faiz yükseltti herhalde.
Evet.
Öyle duydum. Ben
Yükseltti, yükseltti. %25'e çıktı.
çünkü ben pek fazla televizyon izleme şeyim olmuyor, imkanım olmadığından dolayı ben de şimdi mesela sadece yollarda olduğum için, çok seyahat ettiğim için radyoda dinledim mesela arabada.
%25. Evet.
Şimdi sizin haberiniz belki yoktur. Avrupa Merkez Bankası koronadan sonra geçen bir hafta önce de 2 hafta önce 10. defa arka arkaya faizi arttırdı. Bunu duydunuz mu?
Duyduk.
Duydunuz mu? Duydunuz mu abi?
Amerika'da yaptı.
Duydunuz mu abi? 10 defa.
Amerika'da yaptı. Evet.
Her tarafta duyulmuyor ama.
Ama biz tersini yaptık.
Ama Almanya'da abicim, Almanya'da kimseye söylemiyorlar.
Ama biz tersini yaptık abi. Hı?
Almanya'da bunu medyada göremezsiniz. Medya.
Biz biliyoruz. Biz biliyoruz abi. Biz biliyoruz.
Abicim ben şimdi
Biz akademisyenleri dinliyoruz. Dinleyenler biliyor abi.
ben sadece şey diyorum.
Hayır,
Dinleyenler biliyor abi.
Almanya kendi
arkadaş şunu izah ediyor. Biz tabii ki biliyoruz diyor da bizim oradaki yaşayan halk bilmiyor diyor onu diyor.
bizim medyamız da abartıyor biraz. Hayır bizim
Onu.
Şu anda 1 kilo domates 50 lira ya.
abi doğru. Almanya'da
Gözünü seveyim, bir tane bir askeri ücret, bir askeri ücret 8 bin lira, 7 bin lira ya.
1,5 euro.
Ya niye abartıyoruz ya?
Asgari 11.400 abi.
birimlere bakmak lazım.
Hayır tamam, birimlere bakın. Bak ben 70 bin lira, 80 bin lira, 100 bin lira para kazanıyorum, bana koymuyor.
Burası bak ben size de abicim bak şimdi ben burada boş boş konuşuyorum.
Bu adam 7 bin lira maaş alıyor, buna koyuyor.
Bana da koymuyor ya.
Tamam abicim.
Ben 7500 lira maaş alıyorum. Her ay bir çeyrek altın alıyorum. Kalan 5000 lira da taksit
Ha bak abi sen koymuyor.
Abicim ya tamam
ev taksit ödüyorum.
Tamam ne güzel bak, koymayan var.
abicim bak şimdi siz
Ama
Yok abi nereye koymuyor?
haklısınız.
bana koyuyor mesela,
7500
Bak çok haklısınız.
ben zoruma gidiyor.
lira hepsi ya.
Ben size haksızsınız demiyorum.
Ya bir tane tosta verim 50 lira ya.
Sadece birimden birim. Bak şimdi ben geçen gün bak çok doğru diyorsun.
Ama da koymayan da var tabii, o ayrı mevzu.
Abicim bak geçen ben de şimdi az önce şuraya gittim. Şu Karaköy'den geçtim. İnanır mısın? Orada bak geçen 3 ay önce geldiğimde ya da şurada lokumlara bakıyorum. Geçen ay geldim 140 TL. 3 ay sonra geliyorum 220 TL.
Neden böyle oldu sence? Sence?
İşte abi ben de bilmiyorum ki.
Sebebini neye bağlıyorsun bunu?
İşte ben de bilmiyorum.
He?
Ben de bilmediğim için ben de görüyorum fiyatlar yüksek.
Ama senin 3 ay önce Euro'da 18 liraydı.
Yüksek diyorum.
7 lira da kimse gelmez.
Hayır aynısıydı abi.
Şu anda bütün lahmacunlar
18 lira. <laughs> 18 liraydı.
Abicim bak ben burada 2014'te de buraya geldim.
Şimdi oldu 28 lira.
günde kaç euro harcıyorsun burada?
Abi bak daha dün geldim.
Ya
Daha 24 saat 24 saat olmadı.
Kaç euro harcadın dünden beri?
Daha 24 saat oldu gelmeyeli.
Dünden beri kaç euro?
Abicim vallahi bak karşıda
Çok harca. Biz vatanını harcıyoruz sonuçta.
şimdi karşıdan geliyorum, şeyden geliyorum. Bak Sabiha Gökçen'e geçen 3 ay önce Sabiha Gökçen'e aynı yerden gittim. 600 TL verdim. Çok doğrusunuz. Dün gittim mesela 1050 TL verdim.
E tamam yine bir şey olmuyor ki.
İndi bindi 70 lira oldu.
Değil mi?
Sen sonuçta 20 kaç para oldu?
Ya şimdi
28 lira oldu nasılsa. Sana yine bir şey yok.
abicim bak şimdi benimle alakası yok.
Senden yana bir sıkıntı yok ya.
Ben 2,5'ken de geliyordum. 2,5'ken de geliyordum. 2014 yılında 2,5'tu. Çok eminim. Çünkü benim yakın arkadaş evlendi. 2,5'tu geliyorduk 2,5. Mesela ben
sen o zaman ne yap biliyor musun? Bundan sonra Sabiha Gökçen'e gitsin. Kaç oradan buraya kaç euro verdin? Bu sene hesapla.
Neyse abi, bunlar çok detay. Bunlar
detay yani.
3 ay sonra da kaç euro oldu?
çok detay. Biz bu meseleyi bitirelim, kapatalım.
Euro bazında.
Şöyle söyleyeyim. Siz kaç yıldır Almanya'dasınız?
Abi ben doğma büyüme oralı ya.
Doğma büyüme oralısın.
Doğma büyüme.
Bir sıkıntı yaşıyor musun abi orada?
Yok abi sıkıntımız yok.
Yaşamıyorsun.
Ama şimdi şöyle bir şey.
Dostum gidelim.
Gidelim mi?
Evet.
Tamam gidelim.
İşimiz var.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Çok ben teşekkür ediyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Her şeyde vardır bir hayır. Bunu kötüye yormayalım.
Yani dünya şu an bir kırılma devrinden geçiyor. Her yer öyle. Bugün Amerika'da da sorunlar var. İtalya'da
Oranları hakkında bilginiz var mı?
o bak ben yaşamadığım yerin bak dostum.
Şu anda resmi bak resmi rakamlardan bahsediyorum. Dünya Sefalet Endeksinde Türkiye ilk 10'a girdi.
Evet.
Haberiniz var mı bundan?
Bununla şu ortamda.
Evet, bu ortamda.
Vah bize vahlar bize.
Bu ortamda.
Yani şu ortamda yapma dostum.
Siz kendiniz gibi geliri yüksek insanları görürseniz, geliri düşük insanları görmezseniz bunu algılayamazsınız.
Ya dostum gözünü seveyim. Niye gelirim yüzük? Niye gelirim?
Ama
Gel
Anlatabildim mi?
bu memleketten bir Yavuz çıkar.
enflasyon. Şimdi Almanya'da enflasyon ne kadardı?
Hadi dostum gel.
Bitiriyorum.
Tamam.
Bitiriyorum. Son cümleni söyle.
Al bir şey söyleyeceğim.
Son cümleni söyle.
Almanya'da 3 sene önce enflasyon kaçtı?
Abicim hiç bilmiyorum.
4, 2.
Ya, abi enflasyon
2 7 8 oldu.
2, 8 oldu.
Tamam.
4, 4'e katladı.
Tamam. Tamam, teşekkür ederim.
nasıl?
Siz biraz araştırın abi. Teşekkür ederim. Tamam, kapatıyoruz.
Bu memleketten bir Yavuz çıkar.